İzlemekte olduğunuz bu videoda Hindistan'ın güneybatı bölgesini tamamen motosikletler gezdik. Beni misafir eden Riyaz, Hindistanlı, buralı, Müslüman kendisi. Mark İspanyol, kız arkadaşı Link Vietnam. Gezimiz boyunca yaklaşık 500 kilometrelik yol aldık hep beraber. Şimdi uzaktan şelaleyi izliyoruz. Yanına yaklaşamıyoruz. Çünkü geç geldik buraya. Polis bizi daha yeni durdurdu. İzin vermedi. Ama aramızdan bir kız dinlemedi. Anlamamazdan geldi. Geçti gitti. Şimdi polis de onu takip etti. Biz de şimdi polisi takip ediyoruz, arkadaşımızı bulmak için. İşte bizi görürlerse "Ay, arkadaşımız gitti, onu bulmaya gidiyoruz" falan diyeceğiz. Ve bu sayede biz de yeni yerler göreceğiz. Hayatımın en güzel manzarasını görmeme sadece 3 saniye vardı. <coughs> Bu manzara belki de size bir yerden tanıdık geliyor olabilir. Bollywood genellikle Hint filmlerini bu yerlerde çekiyor. Ancak ne var ki burada fazla duramadık çünkü tehlikeli bir bölgedeydik. Uzaktan polisler bize düdük çalıyor. Şu an gördüm. Elleriyle gidin diyor. Vallahi şu an arkamda polisler geliyor.
Be careful, be careful, mobile, okay?
Ya.
Mobile, clip, this here, clip, clip. Clip here, be careful. Some stone is very
Yani polisin bizi buradan çıkarmakla ilgili düşüncesi gayet haklı bir sebebe dayanıyor. Çünkü burada her an kobra yılanları ve filler çıkabilir ve bu sorumluluk tamamen kendilerine ait. Yani Tadı enfes, çok güzelmiş gerçekten. Hiç böyle dışarıda görüldüğü gibi değil. Ben motor yağı falan içerim zannediyordum ama güzel bir tadı var. İnsanlar buraya otobüsle gelip buradan bitkisel ürünler satın alıp gidiyorlar. Ve bu ürünler dünyaya ihraç ediliyor.
You have coffee.
Yes, coffee also. Yeah. Burada beyaz çaylar da satılıyor. Beyaz çayın kalitesi şu. Önce beyaz, sonra yeşil, sonra da siyah. Kolesterole falan çok iyi geldiğini söyledi buradaki çalışan.
Yani
Damak tadımıza belki de en çok hitap eden şey buydu. Yani ekmek. O içtiğimiz, tadına doyamadığımız kaçak çaylar, işte bu çaylar.
6 മണി ശേഷം വരാൻ പറ്റുള്ളൂ.
Tomorrow morning 6 o'clock after we came back only.
Okay.
Okay.
Okay. 6'dan önce gitmek yasak ve yolda da hiçbir şekilde durmak yok. Çünkü her türlü hayvan var burada. Yani yolda filler, kaplanlar, işte bu resimde gördüğünüz her şey bir anda önümüze çıkabilir. Oo, family tree. Bir açık alan hayvanat bahçesine ilerliyor gibiydik. Bu vahşi ormandan sapasağlam çıktığımız için gerçekten çok şükür ediyorum. Çünkü bu ormanın horozu bile vahşiydi. Çay? Çay? Just black tea.
Black tea.
Yeah, just no milk. I don't know. Come.
One time.
Biraz süt var. Milk tea oluyor da. Andre kontrol. Çayı koydu. Evet, bu şekilde çay demleniyor burada. Şimdi bir tepeyi tırmanıyoruz. O tepede kamp kuracağız. Bu yol geceleri geyiklerin geçiş alanıymış. Geyikler sadece geceleri ve sabahları dışarı çıkıyormuş yem yemek için. Eğer onları görmek için ya akşam vakti ya da sabah vakti gelip onları izlememiz gerekiyor. Bu arada geyikleri yiyip kebap yapabileceğimizi söyledim arkadaşa. Arkadaş da burada eğer bir geyiği yersen 4 yıl cezası var dedi. Ona göre dedi yani. <laughs> Çay reklamı gibi olacak ama beyaz çayı merak edenler için bu çayı denemek istedim. Çayın içinde büyük geniş yaprakları var ve bunu direkt alıp yiyebiliyoruz. Beyaz çayın çok faydası varmış. Adam bana 40 tane şey saydı ama aklımda hiçbiri kalmadı. Şimdi tadına bakalım nasıl bir şeymiş. <clears throat> Vallahi hiç tadı yok. Bence hiç denemeyin. Boş verin, tamam mı?
They are the first one, whatever. First person
They never go to hospital. They have own medicine.
They have own medicine.
Fruits, Everything.
Everything.
No chemical, nothing.
Arkamda gördüğünüz tepeye hiçbir şekilde ulaşım yok. Orada Hindistan'ın gerçek yerlileri kalıyor. Oraya buranın insanları bile gidemiyor. Gidilmesi de yasak. Devlet tarafından da destekleniyor. İlaçları falan vesaire veriliyor ve tamamen Hindistan'dan izole olmuş bir bölge orası. Kendi kendilerine yetebiliyorlar. Yiyeceklerini, okullarını falan hepsini ayarlamışlar. Kendilerine has da bir dilleri var. Bir an Riyaz yüreğimizi ağzımıza getirse de ne var ki Riyaz böyle şeylere çok alışıktı. Tam da gördüğünüz restoran komünist yerel yönetimin halka sunduğu ve sadece bayanların çalıştığı bir yer. Bir nevi halk evi olan bu yerde bir porsiyon yemek 5 TL'ydi. Bugüne kadar yediğim en ucuz yemekti ve yemekleri de fena değildi. Kaşıkla yemek yediğimiz için aralarında en çok dikkati biz çekiyorduk.
Gece kamp alanı çok soğuk olduğu için hepimiz kendimizi mutfakta buluyorduk.
Oh wow!
Wow, very good food.
Beautiful.
Oh my God. Bunu yiyeceğiz.
Wow, beetroot.
Yemekleri yine kendimiz yapıp kendimiz yiyorduk. Ekmek. Where is the others?
There only. Down.
Nohut yemeği bu da ama farklı bir nohutları var. Arkadaşlar şu an orman yanıyor. Ve biz de şu an ormanın içindeyiz. Geceleri yıldızlar o kadar net ve berraktı ki tüm takım yıldızlarını görebiliyorduk. Geceyi hep beraber çadırlarda geçirdik. En büyük korkum ise orman yangınlarının bize ulaşmasıydı. Bu orman yangınları aslında kontrollü bir orman yangınıymış. Herhangi bir orman yangınında tüm orman yanmaması amacıyla aralarına boşluk bırakmak için yapılan kontrollü bir orman yangını. İnsanın bir an ben cennete mi düştüm dediği yer burası. Komple arkam çay bitkisiyle örülü. Doğa tamamen yemyeşil ve havası da Hindistan'da nadir bulunan temiz havalardan bir tanesi burası. Dönüş yolunda ise yine tehlikeli yollardan geçtik. Her an karşımıza bir kaplan veyahut da bir fil çıkması mümkün. Saldırın! Allah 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 Allah! Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama yüzüm acayip yandı. Su içmem gerekiyor sürekli. Bunun da karpuzla takviyesini yapıyorum. Gördüğümüz her durakta karpuzu alıp yiyoruz bu şekilde. Güneş yanıklarının zararını kırmak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.